Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Bana hediye edilen bir şöyle işte Ford yazan Ford Otosan'dan e, hediye edilen bir termos. Çok teşekkür ediyorum. Daha kullanmak nasip olmadı ama güzel bir şey. Bu arada MagSafe şey aldım. Gözünüzden kaçmamıştır. Bu şekil. Havada yağmurlu arkadaşlar. Yağmur, yağmurlu havada çok basmıyoruz. Aracı yormayacak şekilde kullanıyoruz. Arkadaşlar Tiguan çok güzel araba ya. Vallahi. Geçen Custom kullandım. Videosunu çektim. İzlemeyenler izleyebilir Custom videosunu. Ford Custom. Efsane arabaydı. Burası ıslakmış, bir hafif de yan verek mi? Tabi müsaitse ortam. Motor sıcak değil, yan <laughs> vermiyor. Ben de yormak istemedim. Yakıt da alacağım ama videodan sonra yakıtımız da yokmuş. Araba tam yanlama arabası arkadaşlar. Tiguan. Arabayı ısıtalım. yetmiş seksen derece yağ sıcaklığımız olsun. Yormayalım aracımızı. Sürekli yüksek devir kullanın. Yani çok değil, iki bin beş yüz üç bin arası kullanın. Araba sıcak kalsın. Babamla da video çekeceğim arkadaşlar. Kanal boşta kalmasın diye. Birazdan babam gelecek. Babamla bir iki tane <laughs> bağlamış arkasına. Ne güzel. Geçeyim mi acaba? Yok ya, kaza yaparız.
Efsane. Arkadaşlar mikrofon alacağım. Mikrofon tavsiyesi olan varsa bana bir yazsın desin abi bu mikrofon iyi falan falan. Çünkü bana mikrofon lazım. Ben bu şekil rahatsız oluyorum. Artık gerçekten şu e, takır tukur seslerini ben duymak istemiyorum videolarda. Yani büyük rahatsızlık duyuyorum. O yüzden mikrofon alacağım. Şöyle şuraya takacağım. Hiçbir şekilde diğer sesleri duymayacaksınız. Belediye başkanı gelmiş buraya. <laughs> Bağcılar Belediye Başkanı. Güzel yağmur yağıyor. Araba hala ısınmadı ya. Arkadaşlar dizel araba gerçekten bir yandan pişmanlıktır abi. Baksana ya, daha yeni elli dereceden açtı. Sürekli yüksek devir kullanıyorum ısınsın diye ya. Yani bu nedir abi ya? Bizi ketenpereye getir. Gelsene oğlum. Ya bu oto niye çalışmıyor ya? Güzel yağmur yağıyor ha. elli üç dereceden açtı. Kargocular çalışıyor. Benim kuzen de kargocu. Yüksek devir kullanıyorum ısınsın diye, ısınmadı arabada ya. Bizim mahalleler de offroad parkuru gibi. Böyle sağlı sollu şöyle şu şekil.
Daha ikiyi almadan <laughs> üçe attı. Araba hafiften ısındı. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel bir video çekerdim ama maalesef şu an hem yani aynı araç, farklı bir araç yok altımda. Ama yeni araçlarla video çekeceğim. Ee, sürekli elimden geleni yapıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.